Bu video World of Tanks'ın katkılarıyla hazırlanmıştır. Açıklama kısmından oyunu indirin, zevki sefa alemlerine dalın. Milattan önce 6000'ler. Asya bozkırlarında bir grup insan koyun güdüp çiftçilik yaparken başka bir grup ile karşı karşıya geldiler ve tanışıp karıştılar. Soyları üredi ve büyük bir topluluk haline geldiler. İşte bunlar Türklerdi. Çoban ve çiftçilik hayatından sonra göçebe şekilde Asya'nın tozlu topraklarında oradan oraya dolandılar. Sonra hepsinin yürümekten ciğerleri çıktı ve ata binip seyahat etmeyi keşfettiler. Modern anlamda ata binmeyi keşfeden ilk kavimsiniz. Tebrikler. Ata bindikten sonra bir baktılar ki yanı başlarında güzel hatunları ve malları olan büyük bir Çin İmparatorluğu var. Oraya akınlar yapıp paralarını aldılar yetmedi, hatunlarını aldılar yetmedi, mallarını aldılar yetmedi, onurlarını aldılar yetmedi, canlarını aldılar yetmedi, topraklarını almaya kalktılar ve Çinliler dedi ki neden uzun bir duvar çekip sınırlarımızı göçebelerden korumuyoruz? Bunu yaptılar ama bir işe yaramadı. Tamam o zaman parayı turizmden amorti ederiz. Daha sonra Türkler Çinlilerden bıktı ve batıya doğru göç ettiler. Hunlar göç edince Alanlar rahatsız oldu. Onlar rahatsız olunca Frankler sıkıldı. Frankler sıkılınca Saksonlar etkilendi. Onlar da etkilenince Cermenler trip attı. Sonra Vandallar, Ostrogotlar, Burgunlar derken koskoca kıta toplu taşımaya döndü. Bu karmaşık göç kavimler göçüydü. Türkler evi yeni taşımalarına rağmen önce Avrupalılara diz çöktürdüler. Sonra tekrar Orta Asya'ya geldiler. Daha sonra biraz batıya geldiler ama kiralar arttı ve biraz daha batıya gittiler ama buralarda verimli topraklar yoktu. Ve biraz daha batıya gitme kararı aldılar. İşte böylece Anadolu toprakları Türklerin yurdu oldu. Tek bir kıtayla yetinmeyip üç kıtaya hakim oldular ama daha sonra yozlaşarak yerinde saymaya başladılar. Avrupalılar çok kaldınız bu topraklarda diyerek buraları işgal etti ve bam! İşte şu an buradalar. 2000 yıllık bu kısa yolculuktan şunu anladık. Yahudiler ticaretin, Almanlar sanayinin kralıysa Türkler de devlet kurmanın kralıydı. Türkler imparatorluk açısından Hunlarla birlikte tarih sahnesine adımını atarlar. Teoman adında gözü kara bir bey Hun topluluklarını bir araya getirip büyük bir imparatorluk kurmuştu. Çinlilere darbe vura vura onlardan kız almayı da ihmal etmemişti. Ama zamanla koskoca Hakan yerini Kılıbık Teo'ya bırakıyor. Kuma olarak getirdiği hanımının ve ondan olma oğlunun etkisi altına giriyordu. Kurultay ve en büyük oğul Mete bu durumdan oldukça rahatsız oldu ve baba üvey annemin üvey kardeşimi tahta çıkarması için beni düşmanın eline esir olarak verdin. Ama ben kurtulmayı başardım. Bu senin için harika bir sınavdı. İşte başardın. Palavrayı bırak ihtiyar. Saçmalama evlat. Ben her zaman senin iyiliğini düşündüm. Sen... Aa! Ne yaptın lan? İşte Mete bu durumu babasını öldürerek çözmüştü. Kurultayda Mete'nin bu hareketini onayladı ve Prens Mete artık Mete Han olmuştu. Bir de baba katili olmuştu. Hunlar Mete Han döneminde yeteneklerinin farkına vardı ve onun izinden gitmek için birbirleriyle yarıştı. Mete kendisine bağlı orduyu görünce hizaya girin dedi ve onun bu sözü Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı oldu. Atını atlayıp Çin'i sömürmeye gitti. Oradan birkaç kez batıya uğradı. Sonra tekrar Çin'e, sonra kuzeye, ardından batıya giderek büyük bir imparatorluk kurdu. O tüm Türklerin dava adına ilk atasıydı. Testislerini kantarlar bile ölçemiyordu. Böyle kudretli bir hükümdarı bir anlamda Türk tarihinden çıkarırsak ne mi olur? Versene tabağı. Lan ne bağırıyorsun evin içinde hayvan oğlu hayvan? Oğlum siz salak mısınız, ne oldu yine? Lan kes sesini, ağzına vuracağım şimdi. Senin ben ananı avradını... Yani o olmasaydı büyük ihtimalle bu videoyu taş ve sopalarla izliyor olurdunuz. Fakat Metehan da her fani gibi hayatının sonuna geldi ve Hunlar da biraz dinlenmeye çekildiler. Ardından milattan sonra küllerinden yeniden doğdular ve başka Hun imparatorlarıyla, en önemlisi de Rua ile Prime dönemlerini yaşamaya başladılar. Hatta Batı kültürünün babası olan Roma imparatorluklarının sınırlarına bile dayandılar. Her şey harika gidiyordu ama parayı ezdikleri bir zaman kudretli Hun imparatoru Rua ölmüştü. İşte o Andan itibaren taht Hun soylularının en kudretlilerine Atilla ve Bleda kardeşlere geçti. Bu imparatorluğun fetretle yönetilmesi anlamına geliyordu ama iki kardeş omuz omuza Balkan seferleriyle Doğu Roma'yı tokatlayıp büyük bir ganimet kazandılar. Bleda aradan sivrilip ordu tarafından sevilince bu Atilla'nın zoruna gitti. Daha sonra da Bleda çadırında ölü bulundu. Kimin yaptığını siz tahmin edin. Limite şirketin ortağı Atilla bir anda hissenin tamamına sahip olmuştu. Hah, bir de kardeş katili olmuştu tabi. Atilla 2. Balkan seferleri de başlattı ve daha önce elde ettikleri ganimetin 3 katını kazandı. Artık evlenip çoluk çocuğa karışayım diyerek Batı Roma İmparatorluğu'nun kız kardeşini istedi. Roma bunu istemeyerek de olsa kabul edince Atilla çeyiz olarak imparatorluğun yarısını istedi. İmparator bir kulak arkamız kaldı diyerek sittiri çekti ve Atilla derlenip ordu toplayarak Batı Roma'nın içinden geçeceğim dedi. Böylece dönemin modern kavimleri bir araya gelip Atilla'nın savaşına katılınca ilk çağın dünya savaşı başlamıştı. İki taraf da savaştan büyük yara aldı. Hunlar uykusuz, Romalılar askersiz kaldı. Böylece Atilla Roma'ya yürüyeceğim dedi ama Papa karşısına gelip birader kulun kölen olayım yapma diyerek Atilla'nın önünde diz çöktü ve Atilla tanrı belanızı vermiş diyerek geri döndü ve başka bir kadın olarak gerdek gecesinde şüpheli bir şekilde öldü. Hunlar Atilla'dan sonra 100 yıl daha dayandılar ama daha sonra toprağın altına girip tarihe karıştılar. Hunlar tarihe karışırken Altay Dağları'nda akrabaları olan Göktürkler piyasaya çıkıyordu. Başlarında Bumin Kağan olan Göktürkler gücü ele aldıktan sonra daha önce vasalı olduğu devlete saldırmaya başladı ve kendi beyliklerini kurdular. Sonrasında doğuda birkaç imparatorluk yeni beyliğe elçiler yolladı ve böylece Göktürk devleti siyasi açıdan resmi bir sıfat kazandı. Harikasın Bumin Kağan. Türklerin devlet kurma konusundaki ustalığını cümle aleme gösterdin. Ayrıca bunu Türk adıyla kurulan ilk devlet statüsüyle yaptın. Bravo. Bumin Kağan ve Türkler hızlı Asya steplerinde at üstünde oradan oraya dolanarak savaşlara katılıyor. İşin sonunda muazzam bir güç elde ediyorlardı. Özellikle Göktürkler Çinlilerin en korkulu rüyasıydı. Zira Göktürkler her seferinde Çinli tokatlıyor ve bu durum karşısında da Çinliler pek pasif kalıyordu. Tamamdır, artık büyük bir imparatorluğuz ilan ediyorum. Ama bu yetmez. Derhal ordular Aa! Ne oldu Hakan'ım? Sol tarafıma bir ağrı girdi. Ne ağrısı? Kalp krizi. Ah. Bumin Reis ölse de evlatları onun hayalinden vazgeçmedi ve Göktürk Kağanlığı hızla Asya'nın bilinen süper gücü oldu. Ama bir müddet sonra kendi aralarında tartıştılar. İkiye bölündüler, sonra da doğuda iç savaş çıktı. Bu da Çinlilerin işine geldi. Çinliler iç dinamiği bertaraf olan Türkleri tokat manyağı yaparak hepsini kendi hakimiyeti altına almıştı. Artık bereketli Asya toprakları kuraklıkla boğuşuyor, Türkler açlıktan bağımsızlıklarını düşünecek fırsat bulamıyordu. Derken Kürşat adında cengaver bir adam 40 askeriyle Çin sarayına darbe yapmak istedi. Sarayı bastılar ama sonunda vuruşarak öldüler. Bu olay Çinlilerde büyük bir korku yaratsa da Türkler gaza gelerek tekrar bağımsızlık uğruna savaşmaya başladı ve 2. Göktürk dönemi geldi. Ama o da dayanamadı ve eninde sonunda yıkıldı. Göktürkler doğu ve batı altında ikiye bölünürken batıdaki Oğuzlar işlerin boka saracağını bildikleri için daha da batıya göç ettiler. Onları unutmayın. Türkler daha sonra devlet kurma işini sürümden kar etmeye dökerek Avar Kağanlığı, sonra Hazar Kağanlığı, ardından Uygur Kağanlığı'nı kurdular, yetmedi. Müslümanlığı kabul eden ilk kabile Karahanlı Devleti ile Karahanlı'nın sadakatini takdirle süslediler. Ardından sıra Gazne Devleti'ne gelmişti. Gazne Devleti'ne geçmeden önce sizlere Kadim Altay Dağı ile ilgili ilginç bilgiler vermek istiyorum. Türk mitolojisinde Altın Dağ olarak adlandırılan bu bölge tanrılar yurduydu. Tanrıların en büyüğü olan Gök Tengri'nin oğlu Kayra Ağa'nın hizmetçisi Ülgen'in altın tahtı bu dağlardaydı. Bu sebeple Altay Dağları Türkler için sembolik bir simgedir. Bu yüzden Türkler çocuklarına, şehirlerine, gruplarına ve birçok şeye Altay ismini verdiler.
Bunlardan biri de 15 milyon euro değerindeki Altay tankıydı. Aa, sizlere ilginç bilgi verirken tesadüfen konu tanka mı geldi? O zaman sponsorum World of Tanks'tan bahsedeyim. World of Tanks, Türk sultanlarının görebileceği en iyi dinamiklere sahip tank temalı online bir oyundur. Tarihin görmüş olduğu büyük karizmatik zırhlıların çarpıştığı bu eşsiz şaheser sayesinde en bir hükümdarda olması gereken vasıflara sahip olacaksınız. Hem de gününüz aksiyon dolu ve eğlenceli geçecek. Okulların tatil olmasından istifade edip gerçekçi animasyonlar ve savaş hissiyatıyla gaza gelip kendinizi bambaşka dünyalarda bulabileceğiniz harika bir oyundur World of Tanks. Savaş alanlarında planlarınızı belirleyin ve düşmanınızın gardını almasını beklemeden onu tek yumrukla Cenab-ı Tengrisine kavuşturun. Yakışıklı tanklarınızı kendi yetenek ve kabiliyetlerinize göre özelleştirip modifiye ederek hareket üstünlüğü sağlayın. Tıpkı hızlı göçebe ordusu gibi. Ha bu arada World of Tanks için krediler çekip bankalara borçlanmanıza gerek yok dostlarım. Her şey beleş. Oyunun tek olumsuz yönü Yusuf Kayaalp adında haşin bir oyuncunun zırhlılar ile patinaj atmasıdır ve bu yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Tamam, bu olumsuzluklar hayatınızı karartabilir. O yüzden oyuna yeni başlayacak olan siz değerli dostlarıma vereceğim muhteşem hediyeler sayesinde aklınızı yerinizden çıkaracağım. Açıklama kısmında vereceğim kod sayesinde 5. kademe bir tanka, 250 bin krediye, 7 günlük premium hesaba ve her biri 10 savaş için kiralık 3 tanka sahip olacaksınız. İçlerinde o büyük eşsiz Tiger tankı da var. Hadi dostlarım, bu harika nimetten yararlanmak için açıklama kısmını kontrol etmeyi unutmayınız. Aa, nerede kalmıştık? Ne? Altay tankının isim kökeni dağlardan değil Fahrettin Altay'dan mı geliyor çok zeki kardeşim? İyi o zaman Fahrettin Paşa'nın soy isminin nereden geldiğine bak. Gazne Devleti'nin prime dönemi Gazneli Mahmut zamanlarına rastlar. Gazneli tahta çıkar çıkmaz bana Hakan değil Sultan deyin diyerek bu unvanı kullanan ilk Türk hükümdarı oldu. En büyük hedefi Göktengri için değil İslamiyet için savaşmaktı. Bu yüzden kılıcını alıp Hintliler üzerine sefere çıktı. Geri döndü, hırsını alamadı, tekrar gitti. Döndü tekrar gitti. Tekrar döndü tekrar gitti. Tamam bu sefer dedi ve döndü ama kısa süre sonra tekrar gitti ve bunu birkaç kez daha yapıp tekrar geri döndü. Bitti sandınız ama yine gitti ve geldi. Yeter artık ama yine gitti ve geldi. Sıkıldı gitti derken tam 17 kez sefere çıktı. Azimle sıçan duvarı deler şeklinde hayatına devam etti ve Orta Asya'nın en güçlü devletine sahip oldu. Fakat fazla sefere çıkması ona büyük hastalıklar getirdi ve göçtü. Mahmut'tan sonra devlet yavaş yavaş çöküşe geçecekti. Gazneliler çöküşe giderken kuzeyde Oğuzlar Gaznelilerden ortaya çıkacak güç boşluğundan yararlanmak istediler. Bunlar Selçuklulardı. Sonradan Müslüman olan Selçuk Bey'in torunu Tuğrul Bey tarafından burada bir devlet kuruldu ve yeni devlet Gazneliler ile savaşa girerek siyasi açıdan da resmiyet kazandı. Tuğrul Bey komutasındaki Türk ordusu 18 yılda batıya doğru ilerleyerek hem Doğu Roma sınırlarına dayandı hem de imparatorluk statüsüne ulaştılar. Sonra Tuğrul öldü, bir taht kavgasıyla bam! Alparslan dönemi başladı dostlarım. Alparslan hemen Doğu Roma'yı tokatladı ve Anadolu'nun kapılarını açtı ve böylece Türkler artık kira derdinden kurtulmuş, faizsiz ve geri ödemesiz krediyle toprak sahibi olmuştu. Altın dönem başladı ama onlar da her devlet gibi zayıflamaya, Moğollardan tokat yemeye başladı. Yıkılmaları an meselesiydi. Selçukluların yıkılma sürecinde onların varisi olduğunu söyleyen Harzemşahlar piyasaya çıkmıştı ama onlar da ancak 134 yıl dayanabildi. Biraz daha kuzeye gidelim, işte Moğol ve Türk olan Altın Orda Devleti. Altın Orda hem Doğu Roma hem de İlhanlıları yenmişti. Ayrıca sonradan Müslüman olmuşlardı. Burada güç kazandıkça Rus şamarlayan Altın Orda dönemin süper gücüne kafa tuttuğu için yıkılmaya yüz tuttu. Bu güç Timur Lenk yani Emir Timur'du. Hey Timur, Beyler matine bitti mi? Kes ulan şamatayı. Buraya sana meydan okumaya geldik. Tam olarak kimsiniz beyler? Tanıtın da hem izleyiciler berrak olsun hem de ben düşmanımı tanıyayım. Ben Altınordu hükümdarı Toktamış, bu Osmanoğullarından Beyazıt, Memlüklerden Berkuk, Celayirlerden Ahmet, Karakoyunlardan Kara Yusuf, Hindistan'dan Gandhi. Oğlum bu Kılıçdaroğlu. Neyse bu kadar mı? Evet. Gidin daha fazla adam getirin de kazanacağım zafer daha büyük olsun. <laughs> Lan topal. O benim lafım, yeni bir tane bul hemen. Emir Timur Türk tarihinin görmüş olduğu en kusursuz imparatorlardan biriydi. Kusursuz dediysem imparatorluk açısından lütfen kafaya takmayın. Şimdi birkaç IQ'lu ve dönemin koşullarını göz önüne getiremeyecek bazı insanlar Timur'un Türk katili olduğunu ve Türklerin düşmanı olduğunu söyleyecek. Bu aptalca bir düşünce dostum. Hadi bir anlığına senin gibi düşündüğümüzü farz edelim. O zaman Yavuz Sultan Selim de başka bir Türk hükümdarı olan Şah İsmail'e karşı zafer kazandığı için Türk düşmanı mıdır? He? Mantıklı gelmedi mi? O zaman saçmalamayın ve videoyu izlemeye devam edin. Emir Timur önüne geleni parçalayarak gücüne güç katmıştı. Onun imparatorluğuna olan etkisi o ölünce anında anlaşılmıştı. Timur Devleti'nden sonra piyasalarda Babürler de vardı ama onlar yavaş yavaş Türkleşmekten çıkıyordu. Türk demişken yıkılan Selçuklulara hala bağlılığını koruyan beylere dönelim. Bu beylerin arasındaki en ünlü isim Ertuğrul Bey'di. Ölünce oğlu Osman'a harika bir beylik bıraktı. Osman ölünce oğluna devlet bıraktı. Oğlu ölünce torunları devleti imparatorluk yaptı. Daha da sonra 3 kıtaya hükmedecek bir süper güce dönüştü. Türk tarihinin en altın, en prime dönemiydi bu zamanlar. Zira koskoca devlette herkes lale devrini yaşıyordu. Fakat Türk dediğime bakmayın, zamanla devlet yönetimi ve töreleri kendi öz kültürlerini unutup Araplaşmaya başladı. Hatta devlet yönetiminde devşirmelerin güç kazanmasıyla Türkoğlu Türkler isyanlara girişerek haklarını aramak isteseler de bu istedikleri ölümleriyle son buldu. Ama yine de Osmanlılar Avrupa için büyük ve muhteşem Türklerin yurduydu. Türklerin altın çağında batıda Sünni Osmanlılar, doğuda ise Şii Safeviler vardı. Zamanla Osmanlılardan sıyrılarak 200 yıla yakın dünyanın merkezinde muazzam bir konuma yükseldi. Hatta bu devasa imparatorluğu yıkmak için Batı dünyası defalarca kez atağa çıkmış ama her seferinde de ofsayta kalmışlardı. Tabi o dönemlerde batıdaki devletler de oldukça aptal dış politikalarla Türklerin ekmeğine yağ sürüyordu. Avrupalıların aptal politikasını sadece Papa değil Türkler de çözerek krizi fırsata çevirmişti. Osmanlı bu muhteşem başarısını kılıç ve bilek gücüne güvenerek alsa da daha sonra bu unsurların pek dönemi kalmayacaktı. Zira Batı mal mal takılmak ve kilise aracılığıyla cennetten toprak almaktan vazgeçtiler. Böylece aydınlandılar ve bu kafayla sanayi devrimine girip çağlarının çok ötesine vardılar. Bunlar olurken Osmanlı'da ibriğin altından olmasının caiz olup olmadığı tartışılıyordu. Hatta birçok teknolojik alet dine aykırı diye Türk tarihine çok sonradan gelecekti. Yani devlet şu anki Avrupa'yı 100-150 yıl önceden takip ediyordu. Avrupa ona hasta adam derken o kendisine hala süper vazgeçilmez bir savaş makinesi sanıyordu. Bu yanılgı Batılılar tarafından pasta gibi bölünmesiyle ortadan kalktı. Ama artık çok geçti ve imparatorluk yıkılış sürecine girmişti. Bu durumlar bir grup vatanseveri çıldırttı ve Osmanlı'da Batı ekolünden eğitim alan subaylar monarşiyi ortadan kaldırdı ve cumhuriyeti ilan ettiler. 1923 Türkler için demokrasinin devlete bürünmüş haliydi. Mustafa Kemal adında devrimci bir adam mutlak monarşiden kalan kültürel ve siyasi yapıları ortadan kaldırıp tam bağımsız laik bir devletin temellerini sağlamlaştırıyordu. Ata ölünce onun mirasını yiyenler geldi ama onlar da çok partili sisteme geçmek zorunda kaldılar. Cumhuriyetin temeline aykırı davranan DP darbeyle iktidardan indi. Karışık dönemler derken tekrar darbe, yine karışıklık ve yine darbe. Türk darbe adabı diye bir kavram çıkmıştı artık piyasaya. Her 10 yılda bir darbe olması artık bir gelenekti. Daha sonra içine kapanık darbeci Türkiye dışı açılmış Batı'yı örnek almaya başladı. Ama karanlık dönemlerden de geçmeyi ihmal etmediler ve 21. yüzyıla krizlerle girdiler.
Krizle beslenen bir parti iktidara geldi ve tam 20 yılı aşkın ülkeyi yönetti. Önce yükseltti, sonra batırdı ve pişkin pişkin kendini savundu derken Türkiye karmaşık bir döneme geldi. Şu anda Türkiye'de neler mi var? Osmanlı'dan kalma kula kul olma geleneği, kültürel ve ekonomik krizler ve her neyse ne bok olduğu konusunda çok güzel kafamı yormak istemediğim için Türk tarihinin kısa özetini geçelim. Devlet kurma konusunda master yapan bir milletten, kettle'da makarna pişiren bir millete olan bu değişim umarım sizi üzmemiştir dostlarım.